Davette en etkili yöntem hangi yöntemdir? Tevhidi anlatmak en etkili yöntemdir. Allah mı daha iyi bilir, insanlar mı? Bunu kabul etmek de kolaydır. Namaz kılmayan bir akrabama bir gün bunu anlattım yıllar evvel. La ilahe illallah'ı anlattım. Allah mı daha iyi bilir, insanlar mı dedim. Allah'ın mı dediği olmalı, insanların mı dedim. Hak Allah'ın mıdır, insanların mıdır dedim. Vallahi doğru söylüyorsun dedim. Tabii ki Allah daha iyi bilir, tabii ki hak Allah'ındır dedi. Namaz kılmıyordu. Namaz kıl deseydim kaçardı. İnanç kolaydır. Kolayla başlayın. La ilahe illallah anlatılması kolaydır, anlaşılması kolaydır. Kabul edilmesi kolaydır. Çünkü mantıklıdır. Ama namaz zordur. Ben demiyorum, Kur'an söylüyor. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. Allah'tan sabırla ve namazla yardım isteyin. Ama bilin ki ve inneha lekebiratun illa alel haşi'in. Ancak Allah'tan korkanlara zor gelmez. Namaz büyüktür, zordur. Çünkü her gün beş defadır. Ancak Allah'tan korkanlara zor gelmez. O yüzden ibadetle işe başlamak yanlıştır. Allah'a iman, tevhid, Allah'tan başka bir ilahın olmadığı ve ahiret ve Allah'ın üzerimizdeki hakları. Allah'ın hakkı var üzerimizde. Bununla başlamak lazım.